Dünyada sadece ismini aldığı Samsun'da yetişen ve sadece 60 kök kaldığı belirtilen endemik bitkinin yeri sır gibi saklanıyor.
Dünyada sadece belli bir bölgede yayılış gösterebilen bir tür olup nesli kritik derecede tehlikededir.
Aristolochia samsunensis adıyla bilinen bu bitki türü İngiliz bilim adamları tarafından 1962 yılında dünyada sadece Samsun'da tespit edildi. İşte o günden bugüne bitki türünün tükenmemesi için kentte bulunduğu alan veya alanlar gizleniyor.
Nesli tehlike altında olan böylesi türlerin bir doğal hazine olarak kabul edilip bazı özelliklerini saklamak oldukça önemlidir. Yoksa daha önceden de kamuoyu tarafından bilinen birçok bitki türünün yurt dışına kaçırılması söz konusudur. O nedenle bitkinin lokalite özelliklerinin bildirilmemesi oldukça önemlidir.